Kilometrelik Çoruh Ekoturizm yolunun altı buçuk kilometrelik olan Fıstıklı Ormanlı parkurundayız.
Alan Çoruh Ekoturizm e, yolu. Toplam elli iki kilometrelik bir güzergah. E, şu anki geç, yürüyeceğimiz alan bu elli iki kilometrelik e, ekoturizm yolunun en zor parkuru. Ve bundan dolayı da özellikle e, bütün arkadaşların çok dikkatli olmasını öneriyorum. Çünkü neticede sizin hepinizin sağlığı bizim için her şeyden daha kıymetli, daha önemli. Bunu, önce bunu vurgulamak istedim. Çünkü şu e, sırttan öteye artık biraz daha e, birbirimizi de kontrol edip yürümek durumundayız. Arkadaşlar, içinde bulunduğumuz yer Fıstıklı Köyü. E, hemen ileride bir Atilla Deresi'ni geçilecek ve daha sonra Ormanlı Köyü sınırlarında son bulacak yürüyüş. Bu bahsettiğimiz güzergah özel bir alan, özel bir alan. Ee, belki dikkatinizi çekmiştir. Etrafta fıstık çamları var. Ee, burası mikro klimanın olduğu, Akdeniz iklim e, vejetasyonunun yaşandığı bir nokta. Bu bahsettiğimiz güzel tamamen o şekilde. Ee, belki giderken de hocalarım bilgi verecektir bu konuda. Ee, Akdeniz florasının birçok bitki türünü burada görmek mümkün. Ee, e, giderken de e, Borçka Barajı'nın farklı noktalarını izlemek, belki karşıdan veya başka yerden görme şansınız olmayan noktalardan, farklı açılardan, farklı güzellikten görme şansınız olacak Borçka Barajı'nı da. Ee, ben yine söylüyorum, eğer biz sizinle bu anlamda, bu sadece şu an yürüyeceğimiz hat elli iki kilometrenin sadece altı bin beş yüz metre, altı buçuk e, kilometrelik kısmı. Eğer bu memnuniyet olursa bundan sonra da diğer e, parkurlarda da beraber bu tür tırmanmaları yapabiliriz. Şimdiden eğlenceli bir yürüyüş diliyorum size. E, tekrar ediyorum, lütfen dikkatli olalım. Özellikle bu konuda e, bahsetmem gerekiyor. Çünkü belki bir kilometrelik özellikle e, sağlığınız açısından dikkatli olun. Herkese şimdiden iyi gezi diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şöyle bir sağ ya da soldan geçeyim mi? Tamam, senin sağ sol sağdan geçeyim ben direkt. Evet, şöyle sağdan bir geçeyim mi ben? Sağdan geçeyim ben, teşekkürler. dört K altmış F P bu kadar önemli olur mu?
Ama bu, bu ışıkla olmaz yani bu buraya.
Evet Onurcuğum, neredeyiz?
Şu an Çoruh Ekoturizm yolunun fıstıklı ormanlı parkurundayız. altı buçuk kilometre.
Hakan Bey nasıl geçiyor efendim?
Yani bu ağaçların arasında baksana şu şeyleri abicim. Ne kadar güzel değil mi? Neydi bu ağacın adı?
Bakıyoruz hemen.
Sandal ağacı. <laughs> Adını unuttum.
Sandal ağacı, evet döndük.
Adını unuttuğum için söyleyemedim şu ağaçlar derken. Hakaret gibi oldu şu ağaçlara. <laughs> Sandal ağaçların arasında muhteşem bir yürüyüş yapıyoruz. Ee, mevsim itibariyle meyvesi tam olgunlaşmamış ama olgunlaştığı zaman da meyvesi var.
Evet, yolumuzu açtık.
Bu tarz yerlerde yürürken biraz
<laughs> Gördünüz değil mi hocam?
Var.
O yüzden tüm sürü gitti, biz geride gidiyoruz.
Haydi gidelim haydi, nani nani oy oy haydi nani oy oy oy.
Doğa, doğa bizi bağrına basıyor.
Haydi gelmeye misin, nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Bu kadar yalvarmaya, nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Bir şey demeye misin, nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Bu dağın oylumuna nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Kuş konar yaylımına nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Gel hakkın helal ele nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Geldik yol ayrımına nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Benim de şal kuşağım nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Deli var çiçeği yok nani nani oy oy haydi nani oy oy Ha bu deli gönlümün nani nani oy oy haydi nani oy oy oy. Senden geçeceği yok nani nani oy oy haydi nani oy oy.